HDP'yi bir terör örgütüyle bağdaştıracak söylemi doğru bulmuyorum.
Terörle bağlantısı var diye bir itiraz.
Ve ya ben onu bilemem. Onu bu ülkenin istihbarat kanalı.
Arkadaşlarımız taziyelere gittiler. Bu bizim kültürümüzde olan bir şeydir. Elbette ki yaşamını yitiren insanlarımızın ailelerine taziyeye gitmek bizim en büyük görev ve sorumluluğumuzdur. Nerede olursak olalım, kim neden dolayı yaşamını yitirmiş olursa olsun biz o ailelerin yanında olmaya devam edeceğiz. Sandık başına gittiğiniz zaman elinizi vicdanınızın üzerine bırakın. Oyunuzu attığınız zaman şu anda İmralı cezaevinde tecrit altında olan Sayın Abdullah Öcalan gelsin.
Buna alışsanız iyi olur. Çünkü daha biz Başkan Apo'nun heykelini dikeceğiz, heykelini.
Biz sırtımızı YPG'ye, YPJ'ye ve PYD'ye yaslıyoruz.
PKK'nın öyle bir gücü var ki PKK sizi tükürüğüyle boğar, tükürüğüyle.